Caligula, kız kardeşleri ve yakın akrabalarıyla uygunsuz ilişkiler yaşadığı iddiasıyla tarihe geçmiştir. Antik kaynaklarda Caligula'nın hayvanlarla cinsel sapkınlık iddiaları da geçer. Bu hikayeler genellikle sansasyonel ve tartışmalı olarak değerlendirilir, kesin doğruluğu bilinmez. Antik kaynaklara göre saray içinde cinsel ilişkilerini halka gösterir gibi sergilemesi sıkça anlatılır. Caligula, saray eğlencelerinde aşırı cinsel içerikli partiler düzenlemiştir. Bazı tarihçiler bu partilerde mahkumların veya düşmanlarının acı çektiği ve bununla eğlenildiğini yazmıştır. En kötü Roma imparatorlarının listesi Caligula olmadan tamamlanmış sayılmaz. Sonuçta herkes onun nasıl müstehcen seks partileri düzenlediğini, kız kardeşleriyle cinsel ilişkiye girdiğini ve kurnaz ve sadist bir işkenceci olduğunu biliyor. Ve elbette çılgınca bir deli olduğunu. Yine de Caligula hakkında bildiğimizi sandığımız şeylerin çoğu, tarihsel kayıtlardan ziyade yazarların son derece aktif hayal gücüne dayanan hem antik hem de modern anlatılardan geliyor.